Merhaba, ben Binnur Boy.
Merhabalar, ben de Bahadır Boy.
Biz on yıllık evliyiz. Daha önce üç başarısız tüp bebek denememiz oldu. Tam böyle hayallerimizin artık bittiği, umutlarımızın kırıldığı noktada e, sosyal medya üzerinden hastanemizin yapmış olduğu yarışmayı gördük. Bir şansımızı deneyelim dedik. İyi ki de demişiz. Bu şekilde bizim hikayemiz başladı. Hastaneye yolumuz düştü. Seval hocamızı, Betül hocamızı bu şekilde tanımış olduk. Gerçekten ilk günden itibaren bize tecrübelerini, yani çok farklı e, bir tedavi sürecine girmiş olduk. Yani Allah onlardan bin kere razı olsun, ne diyebilirim. on yıl sonra bizi hayallerimize kavuşturdular. Yani artık biz hani olmaz diyorduk. Bu iş tamamen hani ticarete dökülmüş, artık biz hani yapamayız diye düşünürken iyi ki de buraya gelmişiz. İyi ki de yolumuz işte Fertijin'e düşmüş. Doktorumuzu iyi ki de tanımışız. Gelmek isteyen varsa, kim varsa, hani artık böyle bizden artık yapamayız, artık olmaz diyen kim varsa buraya mutlaka gelsin. Şansını bir kere de burada mutlaka denesin. Seval Hoca'nın farkını mutlaka görecekler. Buradan onlara, Seval Hocamıza, ekibine binlerce kere teşekkür ediyoruz. Onların vesilesiyle hayallerimize kavuşmuş olduk. Kızımıza kucağımıza aldık.
Eşime ben de katılıyorum. Aynen, e, kazanmışız.
İnternetten de takip ediyorduk kendisini, televizyondan da takip etmiştik.
Evet.
Gerçekten onu görünce hani eşim dedi ki mutlaka biz buraya gitmeliyiz.
Aynen. Seval Hanım'ı zaten görmek bizim için yetti yani. O sıcaklığını, samimiyetini ekran karşısında gördüm. Gerçekten eşime de bahsettim.
Ya ben hep böyle şüphelerim vardı ama eşim gerçekten çok inandı.
E,
Yani olacak mutlaka dedi.
evet.
Bu hoca bizim yani çaremiz olacak dedi. İyi ki de ısrar etmiş gerçekten.
Aynen. Yıpranmıştık maddi ve manevi olarak gerçekten. Anne baba olmak isteyip de normal yollardan olamayan insanlara gerçekten Seval Hanım'ı e, çok şiddetle tavsiye ediyorum yani. Ekibine, kendisine, Betül Hanım'a, Seval Hanım'a, e, en aşağıdan en yukarıya kadar herkese sonsuz teşekkür ve şükranlarımı buradan iletiyorum. Hepsi iyi ki var, iyi ki varlar. Fertijin iyi ki varsın. İyi ki biz de buradayız.
Buraya gelsinler, farkı zaten görecekler.
Evet.
Sevgili Binnur ve Bahadır çiftinin bebekleri Zehra İpek'i kucağına almanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii bu süreç çok uzun sürdü. on yıllık evlilikleri süresince üç kez bilinen merkezlerde tedavileri olmuş. Bize geldiklerinde tabii ki antimüllerian hormonu birin altında sıfır nokta beş, düşük over rezervleri, erkek faktörü de vardı.
Erkek faktörü.
Sperm sayısında azlık ve hasta tekrarlayan tüp bebek başarısızlığıyla geldiğinde bizim yaklaşımımız şöyle oldu. Hastayı çok detaylı olarak ele almak gerekir. E, rahim içi kontrollerini yaptık. E, immünolojik tedavi yönünden ön tedavilerini yaptık.
Rahim filmini çektik.
So, genetik incelemelerini bütün kontrollerden geçirdikten sonra rutin daha önce yapılan klasik tüp bebek tedavisine hazırlanır gibi değil, daha farklı yumurtlama tedavisini uyguladık hastamıza ve hastamızda az sayıda yumurta elde ettik.
Genetik incelemelerini yaptık.
Yumurtaların gelişimini birlikte sağlıyoruz.
Evet.
Sonra yumurta toplama işlemini sevgili e, Doktor Betül Hanım gerçekleştiriyor. O kısmı da kendisi e, <laughs> anlatsın nasıl bir e, süreç yaşandı.
Ee, gerçekten düşük over rezervi söz konusuydu. Ee, az sayıda yumurta elde edebildik ama öncesindeki detaylı araştırmalar ve yumurta kalitesinde iyi olarak elde ettiğimiz için az sayıda elde edilen yumurtaya rağmen sağlıklı embriyolar geliştirdik ve beraberinde e, arkadaşım Seval'in de söylediği gibi immünolojik infertiliteye yönelik tedaviler de uyguladık ve sonunda bu yaramaz tatlı kız aileye geldi.
Evet, yaramaz huysuz.
Kucağımıza geldi, evet. <laughs> Tabii bu mutlulukların yaşanması uzun bir süreç alıyor ama e, biz bu, evet, biz bu e, tedavinin önemli e, güzel bir anısı da bizde yine e, Instagram'da, sosyal medyamızda yaptığımız bir etkinlik sayesinde hastalarımız bize başvurdu.
Evet. Anlatmak çok kısa ama <laughs>
Biz bu sosyal e, medyamızdaki etkinlikleri sık sık tekrarlıyoruz. Bizi mutlaka devam edin. Eminim yakın zamanda da yine bu tür etkinlikler olacak.
olacak.
Hastalarımız bunlardan faydalanabiliyorlar ve bu meleklerine kavuşuyorlar.